Merhaba arkadaşlar, sizi böyle karşılamak istedim. Bu videoda karşınızda ya diyam diyam. Yeni harita gelmiş arkadaşlar, kuşatma. Neydi bunun ismi ya? Robot işgali. Ve bir gününü hiç görmemişim arkadaşlar. Dırt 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 diye Au! Sakın yapma onu. Ben arkadaşlar bütün robotları kollarım. Canım çok, vuruşum çok. Gelen var mı? Hallederiz abi. Wow, köşeden geliyorsunuz ha. Hallederiz abi. Bu koltuğu hiçbir şey yapamıyor. Neredeymiş büyük aptal boss'umuz? Gelsin, hallederiz. Hemen 2 dakikada hallediyoruz arkadaşlar. 2 dakikada hallederiz. Kale için can feda. Şaka ya. Bak bak, çakala bak abi. Sen kime vuruyorsun ha? Oo bak bak, birlikte gelmeye başladılar. Oğlum siz kimsiniz ha? Galiba gerçekten biraz güçlüler. Bu ne yapıyor oğlum? Bu ne yapıyor ya? Abi oyun bizim takım arkadaşlar aptal. Bu Nani ne yapıyor ya? Bella'da girilmiyormuş bu arada. B ile girme yam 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 ne oyun yam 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 mama. Ne oldu? Dynamike'la girdim. Robotu donduracağım arkadaşlar. Oo, Ajan Colt. Ajan Colt böyle miydi ya, değiştirmişler. Adam paraya almış ismi. Herhalde o kadar paraya satın aldım o kostümü. Kanka robot geliyor. Sen ne yapıyorsun? Hemen herkesi halletmemiz lazım. Yoksa arkadaşlar bizi çatır çutur çırtar diye parçalarlar. Şimdi şunları halletmemiz gerekiyor. Tek yapmamız gereken bu.
Ultim doldu. Aksesuarım 3 tane var. En son maksimum olduğu kadar. Abi tutturamadım. Tamam, hallettik. Bu kadar. Abi bu kadar ya. İşte bu kadar abi. Çok kolay bu robotu halletmek. Sen kime nereden vurduğunu sanıyorsun oğlum? Abi geliyor geliyor geliyor. Halledin şunu, halledin. Abi. Normali bile geçemiyoruz ya. Neyse, hallettik. Ulti atıyordum ya. Güzelce hallettik. Yüzlük görevimiz de tamamlandı. Güzel. Hemen ödülümüzü alalım. Çıktı. Nani çıktı arkadaşlar. Nani çıktı. Nani çıktı. Arkadaşlar, Nani çıktı. Nani çıktı arkadaşlar. Nani çıktı. Nani çıktı arkadaşlar. Nani çıktı. Nani çıktı. Nani çıktı. Nani çıktı. Nani çıktı. Nani çıktı. Nani çıktı arkadaşlar. Nani çıktı. Nani çıktı. Arkadaşlar, Nani çıktı. Aa, Nani çıktı arkadaşlar. Nani çıktı. Nani çıktı. Nani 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 çıktı arkadaşlar. Nani çıktı. Nani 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 Nani'yi çok istiyorum arkadaşlar. Nani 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 çıktı. Nani çıktı. Nani çıktı. <laughs> Arkadaşlar, videoda Nani çıktı. Hemen Nani'yi deneyeceğim arkadaşlar. Oo, Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı. Ah. Nani çıktı. Nani çıktı. Nani çıktı arkadaşlar. Nani çıktı. Nani çıktı. Çok iyi bir şey bu. Nani çıktı. Ah. İnanamıyorum arkadaşlar. Nani çıktı. Videodayken Nani çıktı arkadaşlar. İnanamıyorum gerçekten. Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı. Çok iyi oldu. Arkadaşlar, Nani çıktı ya. Üf, Nani çok güzel bir karakter. Çok da istediğim bir karakter. İnanamıyorum arkadaşlar ya. Nani, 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 Nani. Ay. Tamam, çok da gaza gelmeyeyim. Aman aman geldi. Nani çıktı, Nani çıktı. İnanamıyorum arkadaşlar. Nani çıktı.
Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı, Nani, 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 Nani çıktı, Nani, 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 Nani. Oh, Nani çok güzel bir karakter ya. Nani, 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 Nani de Nani abi. Nani çok güzel bir karakter. Fazla vuruyor bir de. Ultisini denemeyi de çok istiyorum. Ultisini denemiştim ama daha önce başka hesabımda. Ama o da çok önceden denemiştim. Yani. Nani çıktı ya. Nani çıktı, Nani çıktı. Au. Tamam. Oyun kasıyor. Yok, benim internetim şey. Güzel abi, gittik. Neyse arkadaşlar, Nani çıktı. Nani, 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 Nani. Nani çıktı arkadaşlar. Nani. Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı. Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı. Hadi hadi yüklen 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 yüklen. Nani çıktı arkadaşlar. Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı. Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı. Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı, Nani çıktı. Anam söyleyemiyorum arkadaşlar. Nani çıktı ya, Nani. Nani çıktı arkadaşlar ya. İnanamıyorum arkadaşlar. Nani çıktı ya. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Ya Nani çıktı ya. O kadar güzel bir şey ki. Nani ile hemen hesaplaşmaya gireceğim. Hatta teke girelim. Çok güzel arkadaşlar. Nani çıktı ya. Nani çıktı arkadaşlar. Düşük kupalar geldi. Abi sen düşük kupasın, düşük kupa Nitaysan. Abi ben seni 2 dakikada tuzla buz ederim. Bu kadar yani. Adam benim canımı bir tık bile indiremedi be. Bir can bile indiremedi adam. Ne oldu anlamadım yani. Bayağı vuruyor Nani ya. Üf be. Çok istediğim bir karakter. Arkadaşlar ya. Şuradan ultimi süreceğim. O sette gelmeden hemen şunu bir patlatalım. Abi sürmekte çok kötüyüm ya.
Nani çıktı. Arkadaşlar Nani çıktı be. Nani çıktı arkadaşlar ya. Nani çıktı, bu benim için çok iyi bir şey. Şunları da alıp 7 enerji olayım. Kutulara tek atabiliyor muyum? Hayır. Neden acaba? Neden? Neden? Neyse. Şurada diye gördüm galiba rakibemez. 10 enerjilik Primo hallederiz. Kolayca hallederiz abi. Abi. Abi adam beni halledecek. Abi abi abi. Ne oldu? Oo, hallettim. Çok iyi. Ulti kullanmak biraz zor benim için. Neyse, çok iyi oldu arkadaşlar ya. Emzi de alacağım yakında. Hatta belki bu videoda alırım, yok ya. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Görüşmemek üzere. Şaka ya. Şu turu bitireyim ya. Bitirebilir miyim? Sürem yetmeyebilir arkadaşlar. Şarjım azalıyor. Adam aptal. Nani'nin kaç vurduğunu bilmiyor. Tamam, belki de aptal değil. Neyse. 10. mu olduk ya? Neyse. Yani sen çok güzel bir karaktersin. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bye bye. Nani.